Yerel rehber, Türkiye'nin en popüler mekan ve yerlerini keşfedin. İstanbul tarihi yerler gezisinde en çok ziyaret edilen yer şüphesiz Yarımada'da yer alan Sultanahmet Camii'dir. Bu muhteşem dini yapı, maneviyata önem verdiği bilinen Sultan Ahmet'in talimatıyla 1616 yılında bitirilmiştir. Mimar Sinan'dan sonra Osmanlı mimarisinde önemli yer edinen Sedefkar Mehmet Ağa'nın imzasını taşıyor. Sultanahmet Camii'nin yapıldığı yerde Ayşe Sultan Yalısı varmış. Ancak kıble yönünde bulunan bu saray 30.000 altın karşılığı alınarak yıkılmış ve yerine bu eşsiz eser dikilmiş. Cami inşasında padişah da dahil olmak üzere devlet adamları da çalışmış. Padişahın temel atılırken yere vurduğu kazma, halen Topkapı Sarayı 'inda sergileniyor. Sultanahmet Camii tarihi. Sultan Ahmet Camii veya Sultanahmet Camii, 1609-1617 yılları arasında Osmanlı Padişahı Ahmet tarafından İstanbul'daki tarihi yarımadada Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. İnşaatına 1609 yılında başlanmıştır. Caminin inşası 7 yılda tamamlandı. Nihayet 1616 yılı 2 Haziran Cuma gününe gelindiğinde, padişah ve devlet erkanının katılımıyla aynı yerde görkemli bir açılış merasimi yapıldı. Davetlilere padişah tarafından büyük bir ziyafet verildi ve cami dualarla açıldı. Sultanahmet Camii içindeki renkli aydınlık, çinilerle süslü duvarları, sedef süslü kapıları, altı minaresi ve İstanbul'un silüetini güzelleştiren görüntüsü ile herkeste hayranlık uyandırmıştı. Halk bu camiye o zamanlar Yeni Cami ismini vermişti. Eminönü'ne Yeni Cami adıyla başka bir cami yapıldıktan sonra ise cami, bugünkü Sultanahmet Camii ismini aldı. Sultanahmet Camii ve Altı Minaresi. Sultanahmet Camii'nin altı minareli tek cami olduğunu yukarıda belirtmiştik. Sultan Ahmet diğerlerinden farklı ve görkemli bir mabed inşa ettirmek için böyle bir istekte bulunmuştu. Ancak bu durum İslam camiasında tepki uyandıracaktı. Çünkü o dönemde altı minaresi olan tek mabed Mekke'deydi. Dolayısıyla bunun Kabe'ye yapılan bir saygısızlık olduğu düşünülüyordu. Sultan Ahmet ise bu meseleyi İslam alemini memnun edecek bir yolla çözdü ve Mekke'ye 7. minareyi yaptırdı. Sultanahmet Camii iç mekanı. Sultanahmet Camii sadece altı minaresi ile değil, iç mekan süslemeleri ve iç aydınlığı ile de oldukça eşsiz bir yere sahiptir. Caminin içinde hakim olan mavi renkten dolayı, günümüzde burası Mavi Cami, Blue Mosque olarak da anılmaktadır. Caminin maliyeti oldukça yüksek olmuştur ve eşsiz mimarisi benzersiz süslemelerle tamamlanmıştır.
Yapıldığı dönemde camide bulunan avizelerin hazine değerinde olduğu söylenmektedir. İşte eşsiz bir Osmanlı yapısı olan Sultanahmet Camii, benzersiz görüntüsü ile her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret edilmektedir. Bize düşen ise bu mirası en iyi şekilde korumak ve gelecek nesillere aktarılmasına yardımcı olmaktır. Sultanahmet Camii nerede? Sultanahmet Camii İstanbul'un tarihi ilçelerinden biri olan Fatih ilçesinde bulunmaktadır. Sultan Ahmet Camii tam olarak Dikili Taş'ın hemen yanında ve Ayasofya Müzesi'nin karşısında bulunur. Açık adresi, Sultan Ahmet, At Meydanı CD. No 7, 34122 Fatih, İstanbul. Hazır gelmişken Sultanahmet Camii ziyarete gelmişken İstanbul civarında gezilecek birçok tarihi mekan, cami ve müzeyi ziyaret edebilirsiniz. Sitemizde bulunan İstanbul Müzeleri sayfasını ziyaret ederek İstanbul'da gezilecek daha çok tarihi yeri ve müzeyi rotanıza ekleyebilirsiniz.